Buyurun başlıyoruz. Milletimizin refahı ve selameti için Yeniden Refah Partimizin en büyük zaferleri için, yaşanabilir bir Türkiye için, yeniden büyük Türkiye için, yeni bir dünyanın kurulması için, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da canla başla çalışacağıma söz veriyorum. Zaferin anlarıdır ve zafer yakındır. Kongremiz hayırlı olsun. Gazamız mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun.